Merhaba, Almanya'da Hayat videolarımızın bu bölümünde Almanya'daki sağlık ve eğitim sistemlerini ayrıntılı bir şekilde incelemeye çalışacağız. Önce sağlık sisteminden başlayalım, zira bu konu Almanya'da yaşayan ve Almanya'ya yerleşme niyetinde olan istisnasız herkesi ilgilendiriyor. Almanya'da ikamet eden vatandaş olsun olmasın herkesin sağlık sigortası yaptırması bir zorunluluktur. Zaten daha önceki bölümlerimizde de işe başlayıp oturma izninizi alır almaz yapmanız gerekenlerden bahsederken ilk sıralarda saydıklarımızdan biriydi zorunlu sağlık sigortası. Almanya'da zorunlu sağlık sigortası kaydınızı yaptırmak üzere sayıları iki bin yirmi yılı itibariyle toplamda yüz dokuzu bulan sigorta firmalarından birini seçmeniz gerekir. Firma seçimi konusunda kişi tamamen özgürdür. Sağladıkları faydalar açısından tüm sigorta şirketleri temelde aynıdır ve kişi sigorta şirketinin sunabileceği ekstra hizmetler, firma yapısı ve güvenilirliği, yakınlarının tavsiyeleri gibi çeşitli kriterleri değerlendirerek kararını verebilir. Seçim yapıldıktan sonra kayıt konusu şirketin internet sitesi üzerinden online bir form doldurma yoluyla ya da en yakın şubelerine şahsen gidilerek halledilebilir. Kayıt için bir fotoğraf, başvuru formu ve gelir belgesi yeterlidir. Bu noktada gelir belgesi demişken bir parantez açmak istiyorum. Almanya sosyal bir devlet yapısına sahip ve Almanya'da sağlık sigortası herkes için zorunludur dedik. Bu herkes tanımına tabii ki işsizler de giriyor. Peki işsizler söz konusu gelir belgesini nasıl sağlayacak ya da bir çalışan işsiz kaldığında sağlık sigortasından faydalanmaya nasıl devam edecek? Burada devreye duruma göre Federal İstihdam Dairesi ya da Sosyal Güvenlik Kurumu giriyor. Kişi işsizlik maaşı veya sosyal yardım aldığı takdirde bu kurumlar kişi adına zorunlu sağlık sigortası prim ve masraflarını üstleniyorlar. Almanya zorunlu sağlık sigortaları konusunda tüm Avrupa'da Hollanda ve İsviçre'nin yanı sıra ikili sistemi kullanan üç ülkeden birisidir. Buna göre sağlık sigortası hizmetini alacağınız şirketin seçiminde tamamen serbest olmakla birlikte sigortanızın yapısının yaptığınız iş ve gelir seviyenize göre kamusal veya özel sigorta seçeneklerinden hangisinin kapsamına gireceği ayrıca belirlenir. Kamusal sağlık sigortası seçeneğinde brüt maaşınızdan kesilecek olan toplam sigorta primi miktarının büyüklüğü gelirinizin yüksekliğiyle doğru orantılıdır. Maaş ne kadar yüksekse prim kesintisi de o kadar çoktur. Maaş düşükse prim kesintisi de düşüktür. Aslında daha doğru bir deyişle brüt maaşınızdan toplamda yüzde on dört virgül altı oranında sigorta primi kesilir. Bunun yarısını işveren, yarısını da siz ödersiniz. İşveren her ay ödenmesi gereken sigorta priminin tamamını sizin ödemeniz gereken kısmını da maaşınızdan keserek doğrudan bağlı bulunduğunuz sigorta firmasına gönderir.
Özel sağlık sigortasının genel sağlık sigortasına göre bir takım farklılıkları vardır. Bir kere her isteyen özel sağlık sigortası yaptıramaz. Özel sağlık sigortası sadece devlet memurları, serbest meslek sahipleri ve aylık brüt gelirleri beş bin altmış iki euro elli sente aşan ücretliler için tercih edilebilir durumdadır. Özel sağlık sigortalarında ödenen aylık prim miktarı çoğunlukla genel sağlık sigortalarında ödenen prim miktarından yüksektir. Buna paralel olarak alınan hizmet de daha kapsamlı ve önceliklidir. Örneğin daha erken randevular alabilirsiniz ya da genel sigortada karşılanmayabilecek bazı tedavileri sigorta kaydınız sırasında yaptığınız hizmet seçimleri doğrultusunda alma hakkına sahip olabilirsiniz. Bir ameliyat söz konusu olduğunda alanında isim yapmış hekimleri seçebilir, hastanede yatmanız gerekirse sigorta sözleşmenizin niteliğine bağlı olarak tek kişilik ya da çift kişilik odalarda kalabilirsiniz. Ancak özel sağlık sigortasında tüm tedavi ve ilaç masraflarınızı başlangıçta kendiniz ödersiniz ve ödediğiniz tutarları bilahare sigorta şirketinden tahsil edersiniz. Genel sağlık sigortası kapsamındaki kişilerden ise tedavi için herhangi bir ücret alınmaz. Genel sağlık sigortalarının ödemeleri gereken istisnai bir takım ücretler, hastanede yatmaları gerekirse yattıkları gün başına on euro ve reçeteli ilaçlar için ilaç başına beş ila on euro gibi tutarlardır. Hastaneye yatışlar için günlük kısmi ücret ödeme mecburiyeti her takvim yılı için yirmi sekiz günle sınırlıdır. Bir takvim yılı içinde hastanede yatılan günler yirmi sekiz gün üzerindeyse bile toplamda iki yüz seksen eurodan fazla katkı payı ödemezsiniz. Eğer yıllık brüt gelirinizin yüzde ikisini yılın belli bir dönemine kadar ilaçlara harcadıysanız ve bunu belgeleyebiliyorsanız, yılın geri kalanında ilaç ücreti ödemekten muaf tutulma imkanına da sahip olursunuz. Bunun için sigorta şirketine ayrıca bir başvuru yapmanız gerekir. Kronik bir hastalığınız ve düzenli olarak kullanmak zorunda olduğunuz ilaçlar varsa söz konusu muafiyet seviyesi yıllık brüt gelirin yüzde biridir. Genel sağlık sigortasındaki avantajlardan bir diğeri de eğer eş ve çocuklarınız çalışmıyorlarsa ekstra bir prim ödemesine ihtiyaç duyulmadan onların da sizin sağlık sigortanızdan faydalanmasını sağlayabilmenizdir. Bu arada çocukların reçeteli ilaçlarına bir katkı payı ödenmez. Çocuklar için reçeteli ilaçlar tamamen ücretsizdir. Çocuklar ayrıca gençlik çağlarına gelene kadar belirli periyodik aralıklarla sağlık kontrollerine tabi tutulurlar ve bu kontrollerdeki veriler bir karneye işlenerek kayıt altına alınır. Bu kontrol süreçlerinde çocukların gelişimiyle ilgili muayenelerin yanı sıra zorunlu aşıları da tamamlanmış olur. Genel sağlık sigortalarında sigorta şirketi tarafından ödenmeyen sağlık hizmetleri, diş protezleri, gözlükler, estetik ameliyatlar ve reçetesiz ilaçlardır.
İlk sigorta kaydınızı yaptırdıktan en fazla iki hafta kadar sonra sigorta kartınız ev adresinize gelir. Kartta bir takım kişisel bilgileriniz ve fotoğrafınız bulunur. Bu kartı daima üzerinizde taşımanız gerekir. Örneğin doktor muayenesine gittiğinizde karşılamadaki görevliler önce bu kartınızı sorar ve kabulünüzü gerçekleştirir. Aynı zamanda bu sistemle tedavinizle ilgili tüm detaylar sigorta şirketinize de aktarılmış olur. Evet, şimdi yavaş yavaş gelelim Almanya'da eğitim sistemine. Almanya'da okula kaç yaşında başlanır? Eğitim hayatı kaç yıl sürer? Hangi süreçlerden geçilir? Alınan eğitimin sonunda nereye varılır? Bunlardan bahsedelim biraz. Almanya'da eğitim birçok diğer ülkede olduğu gibi zorunludur ve bu zorunluluk her çocuk için altı veya yedi yaşında başlayan ve en az dokuz sene süren dönemi kapsar. Almanya'da federal hükümet eğitim konusunda çok az sorumluluk alır. Dolayısıyla eğitim sistemi eyaletten eyalete bir takım farklılıklar gösterebilir. Her eyalette eyaletin eğitim bakanlığı eğitim sistemini ve yapısını belirler. Fakat genel zorunlu eğitim ve not sistemi tüm eyaletlerde aynıdır. Bunun yanında okullardan mezun olunduğunda alınan diploma ve bitirme belgeleri de federal çapta, yani tüm Almanya'da tanınacak denkliktedir. Şimdi zorunlu olan ve olmayan tüm bu eğitim süreçlerini okul öncesi eğitimden başlayarak tek tek inceleyelim. Okul öncesi eğitim üç ila altı yaş arasını kapsar ve zorunlu olmamasına rağmen Almanya'da neredeyse tüm aileler tarafından rağbet görür. Çocuklar Kindergarten adı verilen eğitim yuvalarında ilköğretim dönemine gelene kadar kişisel gelişim, sosyal ilişkiler ve dil becerilerini destekleyen bir takım eğitimler alırlar ve okul hayatına hazır bir şekilde bu eğitimi tamamlarlar. Sonrasında Grundschule yani ilkokul başlar ve bu ilköğretim süreci Berlin ve Brandenburg'da altı yıl sürerken Almanya'nın diğer on dört eyaletinde dört yıl sürer. Yine kimi eyaletlerde öğrenciler tüm ilköğretim dönemi boyunca aynı öğretmen tarafından eğitilirken kimi eyaletlerde söz konusu eğitim ilk iki yıl farklı, son iki yıl farklı öğretmenler tarafından verilir. İlk öğretimde ilk üç veya dört sömestr yani yarı yıl boyunca not verilmez. Bu dönemlerde alınan karnelerde öğrencinin her bir ders ve konuyla ilgili gelişimi ve davranış tarzı öğretmen tarafından son derece detaylı bir şekilde değerlendirilip ifade edilir. İlk öğretimde geçen dört yıl boyunca öğrencinin göstermiş olduğu gelişim, sahip olduğu yetenekler ve dördüncü sınıfta almış olduğu notlara göre orta öğretime hangi okul sistemiyle devam edeceğine karar verilir. Not demişken Alman eğitim sisteminde notlar birden altıya kadardır. Bu değerlendirme şekline göre bir en iyi notken altı en kötü nottur. Almanya'da birçok okulda özel ihtiyaçları veya engelleri olan çocuklar temelde diğer çocuklarla birlikte eğitim alabilirler.
Ancak özel eğitim ihtiyaçları olan çocuklar için özel olarak uzmanlaşmış, yoğun pedagojik destek veren okullar da vardır. Bunlara Förderschule denir ve söz konusu bedensel veya zihinsel engelleri ya da özel ihtiyaçları olan çocuklar ve yanı sıra sosyal ilişkiler ve lisan gibi konularda geri kalmış öğrenciler de bu okullardan faydalanabilir. Almanya çapındaki tüm öğrencilerin yaklaşık olarak yüzde beşi bu statüdeki okullara devam ederler. Bir başka önemli ayrıntı da Almanya'ya henüz yerleşmiş ve Almanca lisan bilgisi çok az ya da hiç olmayan çocuklar için geçici bir süre devam edebilecekleri özel sınıflar vardır. Bunlara Übergangsklasse yani geçiş sınıfı denir ve bu sınıflarda çocuklar Alman kültürünü ve lisanını öğrenerek okul hayatına hazırlanırlar. Bu önemli ayrıntıları da verdikten sonra gelelim Almanya'da ortaöğretim konusuna. Almanya'da ortaöğretim, isimler yine eyaletlere göre farklılık gösterebilmekle birlikte genellikle dört ana sisteme ayrılır. Bunlar temel ortaokul eğitim veren Hauptschule, daha teferruatlı bir eğitim veren Realschule, akademik lise olarak adlandırabileceğimiz Gymnasium ve son olarak bu sistemlerin tamamını bünyesinde barındıran ve her eyalette bulunmayan Gesamtschule olarak sıralanabilirler. Öğrenciler bu okullara ilkokulda gösterdikleri başarı ve yetenek seviyelerine göre devam ederler. Bu okullar arasındaki farklar ve her birinde üniversite eğitimine giden yollarla ilgili çok detaylı bilgiyi yine blog ve podcast serimizin sekizinci bölümünde bulabilirsiniz. Alman devlet okulları temelde tamamen ücretsizdir ve birçok ülkede olduğu gibi Almanya'da da halkın vergileriyle finansmanı sağlanır. Özel okullar Almanya'da çok fazla rağbet görmez ve özel okullara giden öğrenci oranı sadece yüzde dokuzdur. Bu arada Hauptschule ve Realschule'den sonra alınabilen meslek eğitimlerine de değinmek istiyorum kısaca. Bu eğitimler de ikiye ayrılıyor. Okulda mesleki eğitim ve dual yani ikili mesleki eğitim. Okulda mesleki eğitim sadece okulda gerçekleşir. Bu tür mesleki eğitim sisteminde bir Berufsschule'de yani bir meslek okulunda eğitim görülür ve şirketlerde uzun süreli staj yapılarak alınan eğitim pratiğe dökülür. Okulda mesleki eğitimin toplam süresi bir ila üç yıl arasındadır. İkili mesleki eğitim programı seçilen mesleğe bağlı olarak iki ila iki buçuk yıl arasında devam eder. Bu eğitim sisteminde eğitim alınan süre boyunca hem öğrenilecek meslekle ilgili bir iş yerinde çalışılır hem de eş zamanlı olarak bir meslek okuluna devam edilir. Çoğunlukla haftada bir ya da iki kez teorik derslere girilir. Pratik beceri ve bilgiler iş yerinde öğrenilir. Bu sistem teorik ve pratik eğitimin söz konusu eş zamanlı yapısından dolayı ikili mesleki eğitim olarak adlandırılır. Bu eğitimlerin her ikisi de eğitimi tamamlayan kişiyi kalifiye çalışan sınıfına sokar ve kariyerini inşa etme yolunda önemli bir aşamadır.
Sözünü etmeden geçmek istemediğim bir başka okul türü de Abendschule, yani akşam okulu. Herhangi bir sebepten dolayı eğitim hayatlarını yarıda bırakmak zorunda kalmış olan yetişkinlerin devam ettiği ve orta öğrenimlerini tamamlayarak duruma göre üniversite eğitimine kadar gidebildikleri bu okullarda eğitim yine ihtiyaca göre iki ila üç yıl sürebilir. Son olarak Almanya'da yüksek öğretimden de biraz bahsedelim ve bu bölümümüzü bitirelim. Yüksek öğretim sisteminde Almanya'da klasik üniversitelerin haricinde bir de Fachhochschule olarak anılan uygulamalı bilimler meslek yüksekokulu bulunur. Klasik üniversitelerde yöntemler bilimsel olarak ele alınırken uygulamalı bilimler meslek yüksekokullarında adı üzerinde öğrenilmiş bilimlerin uygulamaya dökülmesi esastır. Ayrıca mesleki deneyim için bu sistemde staj da zorunludur. Almanya'daki üniversite öğrencilerinin yaklaşık yüzde otuzu uygulamalı bilimler meslek yüksekokullarına devam etmektedir. Genel olarak Almanya'da üniversite eğitimi altı ila sekiz sömestr arasında sürerken istisnai olarak hekimler, eczacılar, öğretmenler ve hukuk mezunları bölümlerine göre değişmekle birlikte toplamda ortalama dört ila altı sene boyunca eğitim görmüş olurlar. Bu eğitimleri gördükten sonra göreve başlayabilmek için bir de ayrıca devletin açmış olduğu Staatsexamen olarak adlandırılan mecburi sınavdan da başarıyla geçmek zorundadırlar. Bu sistemlerin yanı sıra Almanya'da yüksek sanat akademileri, eğitim fakülteleri, idari bilimler yüksekokulları ve dini yüksekokullar da bulunur. Bu okullar klasik üniversitelerin yanında aynen uygulamalı bilimler meslek yüksekokulları gibi kendilerine özgü bir statüye sahiptir. Klasik üniversiteler ve tüm bu diğer yüksekokulların hepsinin birlikte sayıları Almanya çapında dört yüzün üzerindedir. Ülkede üniversite eğitimi devlet üniversitelerinde bazı eyaletlerde alınan cüzi denebilecek dönemlik harçların haricinde tamamen ücretsizdir. Bunun haricinde yine bazı eyaletlerde normalde mezun olunabilen süreden daha uzun süre üniversitede kalan öğrencilerden dönemlik beş yüz ila sekiz yüz euro arasında değişen ekstra bir harç ödemesi de alınmaktadır. Almanya yüksek eğitimde Bologna sürecine dahildir. Bologna süreci Avrupa'da akademik konularda farklılıkları en aza indirgemek ve ülkeler arasında birbirine her açıdan uyum sağlayan bir yüksek öğretim sistemi ortaya çıkarabilmek amacıyla oluşturulmuş bir programdır. İtalya'nın Bologna Üniversitesi'nde bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yirmi dokuz Avrupa ülkesinin eğitim bakanları arasında anlaşmaya varılarak imzalandığı için süreç bu şekilde adlandırılmıştır. Her yıl Times Higher Education tarafından açıklanan ve bu konudaki en itibarlı listelerden biri olan dünyanın en iyi üniversiteleri sıralamasında geçen sene Almanya'dan yedi üniversite ilk yüz içinde yer almayı başardı. Bu yedi üniversitenin ilk üç sırasında ise Münih Ludwig Maximilian Üniversitesi, Münih Teknik Üniversitesi ve Almanya'nın en eski üniversitesi olan Heidelberg Üniversitesi bulunuyor.
Evet, bu bölümde Almanya'daki sağlık ve eğitim sistemlerini mümkün olduğu kadar etraflıca anlatmaya çalıştım. Tekrarlamakta fayda görüyorum. Blog ve podcast serimizin sekizinci bölümünde hem sağlık hem eğitim sistemleriyle ilgili olarak bu videoda verdiklerimden çok daha fazla detay bulabilirsiniz. İlgili linkleri yine bu videonun altına da ekledim. Bu bölümü bitirmeden önce hemen kısaca iletişim bilgilerimizi tekrar hatırlatayım. E-posta adresimiz bilgi et almanyada hayat nokta com. Ayrıca almanyada hayat nokta com adresindeki sitemizde bulunan iletişim formunu da kullanabilirsiniz. Facebook sayfamız Almanya'da Hayat. Şahsıma ait Twitter hesabım İlker Sagdilek. Önümüzdeki bölümde Almanya'da ulaşım ve trafik konularını ayrıntılı bir şekilde ele almaya çalışacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve lütfen bu kanaldaki videoları ihtiyaç duyabileceğini düşündüğünüz yakınlarınızla da paylaşmaya özen gösterin. Bu bilgilere ihtiyacı olan ne kadar çok kişiye ulaşabilirsek o kadar faydalı bir iş yapmış oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.